Aa, Cemal Can'a da benzemiş. Ya evet, tam aralarında bir şey olmuş işte.
From a drink, badass. Dance like a bad man.
Allah aşkına yayıncılığı bırakalım. <laughs> Sadık İçtir'in instası ne? <laughs> Yok artık ya. Bayağı iyi olmuş bence kız haliyle. <laughs> Abi erkekler kızlaşınca daha güzel oluyorlar yani şimdi hepsi. Elvin bari kıyafetini değiştirseydin. Yani kıyafeti aynı kalmış. Ciddiye alamıyorum. Garip bir şey çıkmış ortaya ya. Reis vallahi sen çok tuhaf bir çocuksun Reis bak gerçekten. <laughs> Ervin kızmış zaten. <laughs> Harbiden öyle durmuş. Direkt öyle durmuş yani. Çıtırın instası ne? Sadece saç takmışsın. <laughs> Gerçekten şey gibi durmuş. Sadece uygulamayla saç koyulmuş gibi durmuş. <laughs> Yani Elena mı? Elena. Yok ya, Elena değil, Kübra. Bu Kübra. İsim veresim geliyor. Eski sevgilim lan bu. <laughs> Elif. Aa, Elif. Elif. Elif doğru abi, net Elif. Net ya Kübra ya Elif. Evet. Elif yani bu. Hayır. Bu olmuş abi. Elini ve kafasını çekersen bu olmuş. <laughs> Abi size bir şey diyeyim mi? Birazdan fırça çekecek olan bu adı çok garip olmalı. Ayşen Su abla. Birazdan kızacak. Hani Ayşegül ya da hani böyle yani uzun bir adı olacak. Birazdan fırça çekecek ve sana yerleri pisletiyorsun, oradan çekil diyecek yani birazdan. <laughs> Çekil diyecek. Ay Rüveyda da olabilir. <laughs> Böyle absürt bir adı olması gerekiyor, anladın mı? Pakize falan. Yok Pakize değil de. İngilizce hocası. Harbiden bak İngilizce hocası da olur doğru. İngilizce ya <laughs> İngilizce hocası da okey. <laughs> Gülizar teyze. Allah aşkına.
Allah aşkına bu kız çok güzel. Bu kız bu arada hemşire büyük ihtimalle. Hemşire ve adı Selin. Selin. Hemşire Selin. Beyza da olur. Selin ya da Beyza. Aynen. Aynen. Aynen öyle. Buse falan da olabilir aynen. Ya böyle şey isimler daha yeni, anladın mı? Ama hemşirelik okumuş yani belli. Hatta kan almaya gelecek birazdan. Oha! Abi bu direkt Jacob. Bu direkt Jacob aynen. <laughs> Michael, Jacob Michael aynen. Yani Amerikalı bir neyci olsun? Amerikalı bir karateci. Karateci ama yan meslek olarak da mankenlik yapıyor olabilir. Arada çok da takmıyor o mesleği. Ama karateci yani bu adam. Amerikalı dememin sebebi orada çok fazla çeşit var ya, o yüzden zaten yani. <clears throat> Dızcı da olabilir. Maymunları var ve maymunlarıyla hırsızlık yaptırıyor. Abi net buldum. Gerçekten. Maymunlarıyla hırsızlık yaptıran şey bu. Evet. Hindistan falan yani şu an gittiğim yerler de Hindi olabilir yani. Hayal gücü evet. Yani bir şey diyeceğim, kardeşime eklediğin saça bak. Yalnız bana benzemiş. Bu gerçeği ne yapacağız? <laughs> Bu ne bak. Senin kardeşin de neymiş o, yakışıklıdır da yani sağ tarafa bakınca bana benzediğini görüyoruz. Azıcık. Makyajsız daha güzelsin belki. <laughs> Aynen. Abi. Abi. Olmuş yani, anladın mı? Olmuş. Ben diyorum. Demiyorum. Tamam. Demiyorum. <laughs> Bu Zeynep. Zeynep, Zeynep aynen. Zeyno. Değil mi? Net Zeynep. Zeynep, Zeynep. Ama şey de olabilir aynen. Böyle Rüveyda. Hani o tarz, evet.
Walk in the club, real badass.
Laylo'yu ben çok bilmiyorum. O yüzden ne kadar değiştiğini anlayamıyorum tam ama çok güzel bir kız. Kız hali çok daha güzel. Sağdaki de yakışıklı olmuş ama çok baby face olmuş bence. Mert mi? Ama yani kız daha güzel. Kız haliyle bence. Eren. Eren, Mert, Eren, Berk. Aynen. O tarz. Kaan da olabilir. Evet ya. Niye böyle oluyor? Doğru. Çocuğun bıyıkları alaydın bari. Alamadın mı şu bıyıkları? <laughs> Bıyıklı kadın mı olur ya yazmış. <laughs> Gideri var ya. Yok gideri vardı yani bıyıklı kadın, yani bıyıklı olmamış. Yani bıyıklı kadın mı olur demek istemiyorum. Buradan Frida Kahlo'ya selamlar. Ama yani biraz anormal bir durum gibi geliyor yani bana. <laughs> Tuğçe mi? Ebu Rezzak demek istedim ben yani. Ekse böyle daha iyi.
Walk in the club, real badass.
Şu an hiç bilmediğim sulardayız. Prae ne? Kim bilmiyorum arkadaşlar. Siz daha iyi anlarsınız. Burayı size bırakıyorum. Ama burada mesela çakma saç olduğu belli, anladın mı? Hani çakma duruyor. Ökkeş. <laughs> Ökkeş mi? Ökkeş ne ya? Reis ne yaptı? Arkadaşlarını falan mı ekledin? Bunlar kim?
Walk in the club, feel badass.
<laughs> Size bir şey diyeyim mi? Bu çok iyi kalpli. Adı Ayşen Su ya da dur tam oturacak bir şey bulmamız lazım. Yok yok, Duygu değil. Çok iyi niyetli bir tarih hocası. Böyle bir şeyleri çok tatlı dille anlatmayı seviyor. Dil bilgisi <laughs> öğretmeni de olabilir. Aynen net öyle, o tarz bir şey yani, anladın mı? TMC. Ayşen Su, Pelin Su, böyle hani şey, Burcu büyük ihtimal balık kova falan o tarz bir şey. Hayatta böyle küçük şeylerden hoşlanıyor. İşte ne bileyim <laughs> falan sürekli böyle. Ama hep güler yüzlüdür yani.
Yeah, look at me, yeah, I'm badass.
<laughs> Yani bir şey diyeceğim. Kendini okulun havalı kızı zanneden ama büyük ihtimalle pek takılmayan Hatice. <laughs> Aynen. Büyük ihtimalle Hatice böyle çok ciddi bir şey hakları savunucusu, tamam mı? Aslında takılıyor oluyor bu sefer. Hani böyle bir şey, bir feminizm deyip erkek döven Hatice. Bak ben net söylüyorum. Feminizm deyip erkek döven Hatice bu. Net. Yalan mı? <laughs>
Pay for my drink, badass. Dance like a bad man.
Olmamış. Hiç olmamış. Kızcağızın güzelliğine bak, şuraya geliyorsun. Ne bu? Dızcı. Dızcı bir şey bile diyemedim. Yani hayatımda böyle bir insan görmedim açıkçası. Hiç böyle hayal gücümü... Kız çok güzel. Yani kız çok güzel olduğu için sağ tarafı Tolga falan olabilir yani. Aynen. Neydi? Samara. Korku filmlerindeki. Korku filmlerindeki Samara. Poğaça Sema mı? <laughs> Aynen.
Oha! Oha! Holmes'un yerinde olsaydım bir dakika dahi beklemezdim. Bak net söylüyorum. Bir dakika kaybetmezdim böyle bir durumda. Abi sağdaki kızın içi parlıyor. Çok güzel olmuş. Selena Gomez diyen, ben Selena Gomez'i de çok beğeniyorum bu arada. Çok tatlı geliyor bana. Çok iyi niyetli geliyor o kız. Reis hayırdır videonun bir kısmında kendini koymamışsın. Düştüm sakın kaldırmayın. Aynen. Şimdicik sağdaki kız beni bul demişsin Burak. Allah nerede dediğini hiç bilmiyorum ya. Kaçırdım. Sorry. Burak Holding abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum Burak. Çok sağ ol tekrardan. Nick'imi tekrardan okuyamadığını nick'imi doğru okuyamadığını düşünüyorum. Tekrardan okuyabilir misin? Ya dilim dönmüyor. Muvaffakiyet dilim dönmüyor. Dilim dönmüyor yani. Neden bana eziyet çektiriyorsun ki? 100 bits göndermiş. CLK Emirhan abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Mustafa Fa CRHL abone olmuş. Hoş geldin. Can Polat 82 abone olmuş. Hoş geldin. Emre İpek abone olmuş. Hoş geldin. Enes Alper hoş geldin. Muho 12345 abone olmuş. Hoş geldin. Buğra Beycik abone olmuş. YouTube Can Kak 100 abone olmuş. Bedevi Sasuke abone olmuş. Burak Holding 100 bits daha göndermiş. Bir dakika Burak, sana geleceğim. Öncelikle abone olmuş herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz hepiniz aramıza. İnş devamı gelir arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ha gayret başarabilirsin demiş. 100 bits daha göndermiş. Hayır okuyamıyorum. Lütfen artık üstüme gelme. <laughs> Burak Holding CEO'su 100 bits göndermiş. Eksen'in kız haline dedim. Aa evet. Çok çıtır. <laughs> Bu arada abla resimlerime baktın mı demişsin.